İnsanın morali bozuk olunca biraz alışveriş yapmak çok iyi geliyor. <laughs>
Biraz mı?
Ne yapayım? En son alışveriş yaptığımda Zeus'un adamları beni kaçırmışlardı. Yarısı kayboldu aldıklarımın. Hem ilkbahar geldi. Kendime yeni bir imaj yaratmam lazım. Sonra da senin imajınla ilgileneceğiz biraz.
Neyi varmış benim imajımın?
Çok üzgünüm ama seni bir daha elden geçirmemiz lazım mama. Babamın sana en baştan bir daha aşık olması lazım. Belki o zaman sana tekrar evlenme teklifi edip bizimle birlikte Yunanistan'a gelir.
Yok. Ben böyle iyiyim. Ee, benim karnım acıktı. Gel şurada bir şeyler yiyelim. Sonra da eve gideriz. Yarın sabah erkenden uçuyoruz Yunanistan'a.
Yarın sabah mı?
Hı hı. Evet. Ne yesem acaba? Ya biz kendi aramızda neden Türkçe konuşuyoruz?
Babam öyle emretti. Türkçemin ilerleyebilmesi için Türkiye'deyken sadece Türkçe konuşmam gerekiyor.
Endaksi.
Ya neden bu kadar çabuk dönüyoruz ki Selanik'e? Keşke biraz daha kalsaydık. Hem belki siz bu arada babamla yeniden kaynaşırdınız filan.
Burada hiç güvende değiliz Sofia.
Yunanistan'da güvende olacak mıyız peki?
Evet. Gizli servis ikimiz için de yeni bir güvenlik programı hazırladı.
Güvenlik programı.
Hı hı.
Hmm. Böyle bir programa ihtiyaç duyduklarına göre Yunanistan'da da o kadar güvende olmayacağız demektir. Babam fena üzülecek bu kadar çabuk gittiğimizi öğrenince.
Hadi.